Aa. <laughs> Ya içeride beni ne bekliyor acaba? Romantik bir akşam yemeği mi? Yoksa başka sürprizler mi var? Hadi Öykü ama hadi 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 söyle.
Soru sormayalım, yürüyelim.
Ya hadi ama ipucu ver.
Gidince görürsün Ayaz.
Ya bir dakika ama ben merak ederim. Beni biliyorsun, meraklıyım.
Yalnız sen benim bayağı iyi çalışmışsın.
Yalnız bence Ayaz girmeden bir şey daha yapardı.
Gül döktürecektim aslında ama.
Yok başka bir şey.
Ne?
Telefon sesiyle hep bölünen bir şey.
Ha, anladım.
Aha, kaçırdık.
Efendim Sibel.
Öykü, ay Burcu'yla konuştun mu hiç? Mete ile Şeyma barışmış. Ay bu sefer ciddilermiş ya. Bir de özür partisi mi ne yapacaklarmış? Senin haberin var mı?
Ee, Sibel'cim ya biz bunları yarın konuşalım mı? Şimdi Ayaz'la yemek yiyeceğiz de.
Ha. E, e tamam, tamam o zaman. Selam söyle Ayaz'a.
Ne diyor Sibel?
Ee, ya hani onlar da bizim gibi yer değiştirdi ya. Ee, onu anlatacaktı, ben yarın konuşuruz dedim. Ya hadi hem biz içeri girelim. O kadar program yaptım aksamız.
E, hani öpücüğüm?
Gecenin sonunda.
Benim için mekan mı kapattın? E, özel bir gece olacak desene.
Ee, yok canım, nereden çıktı o? Yani bu gece müşteriler yok herhalde.
Bak şu işe.
Hadi hadi biz oturalım. Beğendin mi aşkım?
Beğendim de...
O zaman ben hemen bir lavaboya gidip geliyorum.
Nasıl? Çalışın şarkıya değil mi? Bir sorun yok. Bakın bu gece çok önemli. Hiçbir aksaklık çıkmaması lazım. Yani çünkü Ayaz bana sürpriz yaptığında hiçbir aksaklık olmuyor. Ben de bu gece Ayaz olduğuma göre...
Ya kızım sen şarkı söylerken bir de böyle konuşuyor musun?
Ha, konuşayım mı?
Ya cimrilik etmesen bir solist tutsaydın keşke. Senin sesin bu şarkı için uygun değil.
Ne varmış benim sesimde ya? Ayrıca soliste sürpriz mi olurmuş? Hem Ayaz bana kendi söylemişti.
Yani ille de söyleyeceksin şarkıyı.
Söyleyeceğim.
Ben pamuk falan bulayım artık, ne yapayım?
Bir, iki, üç.
Çıkıyor muyuz?
Ya dur, ne yapıyorsun?
E, saymaya başladım, ben çıkacağız zannettim.
Ben onu sakinleşmek için saydım. Bir, iki.
Acemi romantik seni. Ayaz olman için daha on fırın ekmek yemen lazım. Yapma Ayaz. Sakin ol.
Bugünkü teklifimi düşündün mü? Kararını bekliyorum.
A- Ayaz ne yapıyorsun sen?
Mete niye mesaj atıyor sana?
Ayaz lütfen o telefonu yerine koyar mısın? Ya niye gecemizi mahvediyorsun?
Ne teklifi bu? Neyin cevabını bekliyor?
Ha, bahsettiğim şeyler işte. Söyledim ya sana. Ya hepimizden özür diliyor, pişmanmış. Önemli bir şey değil.
Ya inanmıyorum. Hala bu adamı bana koruyor musun? Ne teklifi bu? Doğruyu söyle.
Ayaz lütfen konuyu kapatabilir miyiz?
Utanmadan evlenme falan mı teklif etti?
Ayaz saçmalama lütfen ya. Ne evlenme teklifi? Siz de lütfen keser misiniz şu müziği?
Bak senden yüz bulmasa buna cesaret edemez. Numarasını senin çoktan engellemen lazımdı.
Ne diyorsun sen ya? Benim suçum mu şimdi?
Ya niye bir türlü hayatımızdan çıkamıyor? Ben arkadaşlığımı kestim, ortaklığı bozdum, sen hala görüşüyorsun. İnadına mı yapıyorsun? Derdin ne senin?
Bağırma bana.
Abi abiciğim. Kız ne güzel hazırlanmıştı. Yedin güzelim evlenme teklifini yani.
Evlenme teklifi mi?
Şarkının sonunda edecekti.
Öykü. Hadi bin arabaya, geri dönelim. Yemeğimizi yeriz.
Ya git şuradan, defol.
Ya bin şu arabaya, yalnız mı yürüyeceksin şimdi bu saatte?
Niye yalnız yürüyeyim ki? Mete'yi ararım, ne olacak değil mi? O gelir beni eve bırakır. Nasılsa durmadan konuşuyorum ben onunla. Ya bırak! Ya bıraksana beni, gelmeyeceğim işte seninle. Çok kızgınım Ayaz ben sana ya. Sen nasıl güvenmezsin bana? Biz bu güvensizlikle nasıl evleneceğiz seninle?
Ya ben sana değil o herife güvenmiyorum.
Ya sen onun ne teklif ettiğini biliyor musun? Hemen köpürüyorsun sadece. Ya Şeyma ile barışmışlar. Bizim dostluğumuz onun için her şeyden daha önemliymiş. Evde parti verip hepimizden özür dilemek istemiş. Teklif bu.
Ben yine de güvenmiyorum onlara.
Herkes hata yapar. Belli ki pişman olmuş.
Safsın sen.
Evet. Evet öyleyim. Beceriksizim. Ayrıca sakarım da. Sabahtan beri ne yaptım ne ettiysem seni bir türlü mutlu edemedim. Sürpriz yapacaktım değil mi? Bak onu da yüzüme gözüme bulaştırdım. Doğru, haklısın. Ben bir Ayaz değilim. Ama kimin doğru, kimin yalan söylediğini anlayacak kadar güveniyorum kalbime. Ama sen o kadar kör olmuşsun ki seni ne kadar sevdiğimi görmüyorsun bile. Ya bırak, bırak!
Tamam. Tamam, sakinleş. Özür dilerim. Ayazlar da odunluk yapar biliyorsun. Ama ben seni çok ama çok seviyorum. Biliyorsun değil mi?
Hayır. Hala çok kızgınım sana.
Hala mı?
Geçti mi?
Odunun tekisin ama ben çok seviyorum seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.